Kendisi metafizik uzmanı olarak tanıtan şahıs içine cin girdiğini söyleyen kadına müdahale etmiş. Bakalım yine verelim küsküyü.
Zerre acımayın buna, zerre acımayın. Zerre acımayın.
Ben bunu fazla göstermek istemiyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Bu bu cinler, bu şeytanlar ya da ne bileyim bu ruhani varlıklar genelde Orta Doğu ve Müslüman ülkelerde işbaşı yapıyor. Mesela İngiltere'de ya da herhangi bir yerde ben bir, bir kadına cin girdiğini görmedim. Ve genelde kadınlara giriyor. Erkeklere de girdiğini görmedim. Sizde var mı öyle etrafınızda Ahmet amcaya cin girmiş, Mahmut amcanın ne bileyim içine cin saklanmış. Var mı öyle bir şey sizde? Ben hiç görmedim. Genelde de bunu rahimden çıkarmaya çalışıyorlar. Siz siz olun. Epilepsi dediğimiz hastalıklar, beyin hastalıkları, davranış bozukluğu bulunduran beyinsel hastalıklar cin olarak kabul ediliyor bunlarda. Orta çağda biliyorsunuz Hristiyanlar akıl eksikliği olan insanları, otistik engellileri ne yapıyorlardı? İçine şeytan girmiş diye yakıyorlardı. Bizimkiler bunun bir üst kademesine taşımışlar olayı. Bunlar cini çıkarmaya çalışıyorlar. Mesela sikerek cin çıkarmaya çalışan hocalar var. Ulan sikerek cin çıkar mı? Ben sordum. Bir tane tanıdığım hoca vardı. Ben de mesela hocayım biliyorsunuz. Sarıklı Murat Hoca. Gittim bir meslektaşıma sordum. Hocam dedim, bu işin sırrı nedir dedim. Neden dedim bu şekilde çıkarıyorsunuz dedim. Şimdi Muratçım dedi. Bizim ilmimiz dedi Allah'tan dedi. Bize Allah dedi üç harfliyi çıkarabilmek için üç harfliyi dedi sokmamızı söyledi ve bunu boğma yöntemiyle içeriye boşalıyor. Cin orada boğuluyor böyle. Oradan çıkıp gidiyor ondan sonra. Böyle bir, bir taktik var. Cin çıkarılıyor yani işin gerçeği bu. Ramazan ayı geldiği zaman olaylar ne biliyor musun? İşte ne bileyim şunu yapsam oruç bozulur mu? Bunu yapsam oruç bozulur mu? Bak şimdi bir tane adam var.
İnsan gerçekten hanımını çok özlemiş, dayanamamış, iftara kadar beklemiş, orucunu hanımıyla da açabilir.
Kadın orada oturmuş. Dur bak şimdi ben mesela şimdi bu, bu adamın anlattığını size anlatıyorum halk dilinde olması gibi. Sen şimdi yanlış anlayabilirsin, ben sana tercüme edeyim. Şimdi kadın sofrayı hazırlamış. Top patlıyor oradan. Buf! Allahu Ekber, Allahu Ekber. İftar ezanı okunuyor. İftar yapacağım böyle. Adana'dasın, Antep'tesin, Urfa'dasın, tarla sürmüşün, bir şeyler yapmışsın. Eve gelmişsin daha böyle topu patlatıyorsun. Hatuna diyorsun ki, hatun diyorsun bir uzan bakayım şuraya. Niye? Ben orucumu seninle açacağım. Çok özledim seni. Ağzın leş gibi kokuyor be. Oğlum bir gitseydin dişlerini fırçalayasaydın. Ondan sonra ne bileyim işte ağzına bir yudum su koyasaydın. Ya da ne bileyim orucunu işte bir hurma murma alsaydın, bir duş alsaydın en azından. Değil mi? Adam öyle değil. Tutuyorsunuz hanıma, domaltıyorsunuz. Oradan hoca Allahu Ekber diyor, yapıştır, şak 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 şak. Hadi bebeğim bir daha vur.
Hadi bebeğim bir daha vur. Şak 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 şak.
Manyak oğlum adamlar ya. Adamlar kafayı şeyle bozmuşlar. Kafa gidik. Adamların kafa sırf orada çalışıyor. Al bak biraz önce söylediğim haber burada. on dört tane diş hekimliği fakültesinin dekanı diş hekimi değil. Bingöl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinin dekanı ilahiyat mezunu. Bu arada bu Karabük Üniversitesi'nde son çıkan iddialardan sonra üniversite öğrencilerinin yoğun olduğu bölgelerde düzensiz göçmen tespiti için Göç İdaresi Başkanlığı tarafından mobil araç getirilmiş ve yabancı uyruklu kişilerin sorgulanmasına başlanmış. Bu da gelişim, güzel bir haber ama geç kalınmamış mı? Bugüne kadar bu haberler çıkmadı.
Karabük'te üniversite öğrencilerinin yoğunlukta olduğu bölgede düzensiz göçmenleri tespit etmek için Göç İdaresi Başkanlığı tarafından mobil araç getirilerek yabancı uyruklu kişilerin sorgulaması yapılmaya başlandı.
Çok erken ya, direkt yapmışlar bunu. Niye bunu daha önceden, yani bunu bir iki sene sonra yapmaları, bir iki sene sonra yapmaları gerekiyordu. Neden yapmışlar ki? Bence yapmamaları lazımdı. Bir iki sene daha beklemeleri lazımdı. Ülke en azından şöyle bir ülkenin seksen milyon Türk'ün, ülke yüz elli milyon oldu mu, yarı yarıya oldu mu o zaman yapmaları gerekiyordu. Çok erken davranmışlar. Bizde öyle bir, bir de bizde öyle bir şey, Göç İdaresi Başkanlığı diye bir başkanlık varmış. Sizin haberiniz var mı böyle bir başkanlıktan? Benim yoktu mesela. Ülkemize kaçak yollarla girip bir buçuk sene kalmış Suriyeli bir çocukla röportaj yapmışlar. Hatay üstünden kaçak geldiklerini, kaçakçılara bin beş yüz dolar verdiklerini söylemiş. Ülkemize gelme sebebi iş içinmiş, vatandaş, e, vatanında savaş olduğu için gelmedim, çalışmak için geldim demiş. Bir YouTuber gidiyor, buluyor o çocuğu, röportaj yapıyor. Bakın izleyin bak, bu bir acıdır yani Türkiye için. Hani bize diyorlar ya ülkelerinde savaş var, mülteci, biz onları savaş olduğu için alıyoruz falan. Tamamen yalan.
تركي؟
Türkiye.
Sen adın ne?
تعرف تركي؟
Adım Uğur.
Adım Uğur.
Senin adın ne?
Hamza.
Hamza. Türkçe biliyorsun Hamza.
Biraz.
Biraz.
Anlarsın.
Nereden?
تركيا أنا.
Ha ha.
تميت فترة سنة ونص.
Hmm, ha. O da Türkiye'de.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Türkiye
Benden.
sekiz, dokuz.
Türkiye'ye gitmiş mi o?
Evet. رحت لتركيا.
رحت مشان شغل
Rahat.
Aa, çalışmaya gitmiş e, ama ç- e, e, çalışamamış.
يعني ما توفق.
Geldi. Kaçak mı gitmiş o da?
E, شلون رحت؟
طلعنا
He.
Ha.
Ya nasıl gidiyorlar kaçak ya? Dağ, dağ mı aşıyorlar?
شلون عم بتروحوا؟ آه، بتقطعوا الجبال يعني؟
Nereden gidiyorlar? Kilis'ten mi gidiyorlar?
جبال. جبال آه، مشي كي- من كيلس عم
مشي
Arabayla.
تدخلوا من العنتاب من وين؟
من انطاكيا.
من أنطاكيا
Antakya'da.
أول كل كلس انطاكيا
Reyhanlı'dan.
ها مشي كله yürüyerek yürüyerek.
بندخل لجوا كله مشي، كله جبال.
Yürüyerek. Dağ aşıyorlar değil mi?
Adamlar var, onları e, yolu gösterirler.
Dağ aşarak gidiyorlar.
Dağı aşarak yürüyerek gidiyorlar.
Kaç gün sürdü gitmesi?
E,
ما في أربعة وعشرين ساعة كنا في أرض تركيا.
يوم و...
Ne kadar sürmüş?
Bir gün bir gün evet ve أخذ مو هذا ال- ايش اسمه اللي هربكم أخذ مصاري
Bir güne Türkiye'ye varıyorlar. Para ödüyorlar tabii.
طبعا.
Ha, e, e, o götüren adam para alıyor.
Para alıyor. Ne kadar almış?
Altı yıl önce gitmiş, bir buçuk sene kalmış.
Ha. üç binin yarısı mı?
Evet.
Tamam, bin beş yüz dolar.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Suriye'ye bakıyorsun yani birçok YouTuber Suriye'ye gitti. YouTube videoları çeken insanlar Suriye'ye gittiler. Suriye'de savaş falan yok. Gece alemleri bilmem neler, cartlar curtlar. Ee, Taha gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş geldin. Oğlum ya. Seviyorum seni Taha'cığım. İstanbul'da bir haber size. İstanbul'da bir tane taksici yetmiş kilometre götürmüş adamı. Adam da demiş ki param yok demiş. Onu da ifşa etmiş. Öyle de bir video var. Alın bak izle.
Arkadaşlar bu namussuzu görürseniz almayın. yetmiş kilometre yol yaptım. Param yok diyor. bir milyar iki yüz yazmış. Param yok diyor.
bin iki yüz lira para yazmış. bin iki yüz T L taksimetre para yazmış. İyi olmuş mu? Evet, buradan bakarsan iyi olmuş. Neden? Çünkü taksiciler siz oraya gitmem, yok araç değişimi yapacağım, yok bunu yapacağım diye insanları almıyorsunuz taksilerinize. Size böyle adamlar lazım. Bir gezdirecek bütün İstanbul'u, dur burada diyecek, param yok diyecek bir şey. Vallahi müstahak. Bu İstanbul taksicilerine müstahak anasını satayım. Ben İstanbul taksicisi kadar e, söylemiyorum yani, nokta nokta adam görmedim ya. Ya bir tane bir, bir sürü video var ya. Adam diyor ki ben oraya gitmem. Yok ben buraya gitmem. Oradan gidersem geri dönemem. Yok üç yüz isteyeceğine beş bin isterim. beş yüz isterim. yedi yüz isterim. Yani ben bu İstanbul taksicilerine hiç acımıyorum ha. Samimi söylüyorum yani. Ha iyileri var mıdır? Vardır. Ama kurunun yanında yaş da yanıyor be birader. yüzde doksan, yüzde doksan beşi öyle. E şuraya gideceğim diyorsun, gitmiyor. Buraya gideceğim diyorsun, gitmiyor. Oğlum senin keyfine göre müşteri nereden bulacağız? Al bak almışsın işte yetmiş kilometre gezdirmişsin bin iki yüz yok para. Hatay valisi. Hatay valisi bakın Hatay'da insanlar depremden depremden ne halde geziyor biliyorsunuz. Sular içinde, konteynerlarda banyo yapamıyorlar, yiyecek yemek bulamıyorlar, çocuklarını okula gönderemiyorlar. Sağlıklı hastaneler yok memlekette. Hatay'ın valisi o insanların parasından kesilen yani maaşından kesilen vergilerle maaş alan pezevenk bak nasıl geliyor. Bak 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 izle. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu Mercedes var ya, Türkiye kapısını bir kapatırsa eğer var ya, Türkiye eğer Mercedes'e bir ambargo koyarsa iflas eder. Mercedes'in ürettiği arabaların yüzde otuzunu Türkiye alıyor. Baksana valide, belediye başkanında, muhtarda, anasının amında hepsinde Mercedes var. Heh.
Ya görüyorsunuz değil mi? İşte al Hatay valisi. Hatay'daki insanlar depremzedeler. Oo, bitmiş durumda. Bitmiş. Bitmiş. Sıkma canını şeyhim demiş. Eski pohçu demiş. Bıyıkları görmüyor musun? Ee, tehlikeli. Abi biz bu gösteriş ve şatafadan kurtulmadığımız sürece bu halk var ya, burnu boktan kurtulmaz. Recepullah Tayyipullah Erdoğan yan bak ne demiş?
Biz neyin satılacağını, neyin satılmayacağını çok iyi biliriz. Ve yirmi bir yıldır bu tecrübeyle hamdolsun bugünlere geldik. Bundan sonra da yine aynı tecrübeyle yolumuza devam edeceğiz.
iki bin iki krizlerinden sonra Tayyip Erdoğan geldi bu ülkeye. iki bin sekiz yılında da ben de Türkiye'deydim, bir esnaftım. Teğet geçti dediği yerde biliyorsunuz Tayyip Erdoğan o ara ülkedeki bütün mal varlıklarını elden çıkarıyordu. Taşınmazları, fabrikalar, şeker fabrikaları, tekel bilmem ne, barajlar, santraller bilmem neler, termik, yani her yeri, otoyollar, her yeri satıyordu. O teğet geçti dediğimiz yerde sata sata bir şekilde krizi atlattı ama artık satacak hiçbir şey yok. Bu saatten sonra artık toprak satıyor. Vatandaşlık satıyor. Yani ülkede satacak bir şey kalmadı ki. Şey gibi düşün. Dededen kalma, babadan kalma arazilerin var, bir emlakın var, iş yerin var. Bunları satıyorsun, satıyorsun, satıyorsun. Artık satacak hiçbir şey kalmadığı için de en sonunda ne yapıyorsun? Popuşundan başlıyorsun satmaya. Taha burada mısın? Evet. Ya. Taha mesela işte satacak hiçbir şeyi kalmadığı için neyi var? Ne kaldı ki satacak hiçbir şey yok. Bakın yeni kaçaklarımız geliyor. Hilafet çağrısı yapanların, Atatürk'e saldıranların bir şeyleri değiştirmeye güçleri yetmeyecek. Bu yüzden Türkiye'ye geri kalmış ülkelerden gelen selefi potansiyeli, potansiyelli insanlarla dolduruyorlar. Bu yaşananların adını koymak lazım. Bunun adı göç değil işgaldir diye bir video. Alın size yeni gelen videolar sosyal medyadan. Al bak.
ركاب السلامي والعجيلي. العجيلي والحافظ الله. العجيلي والحافظ الله. سلامي سلامي سلامي. العجيلي والسلامي. العجيلي. العجيلي. العجيلي واقطع. راسي.
Evet, gelmeye devam ediyorlar ve bunu isteyen A K P. Ülkenin parçalanması. Yani tek istediği şey bu, ülkeyi parçalamak.
İslam dini akıl dini değildir.
İslam dini akıl dini diyorlar. Yalan söylüyorlar.
İslam akıllıların dinidir ama akıl dini değildir.
Aklımız kusurludur. Vahiy eksiksizdir. Vahiy mükemmeldir.
Elbette ki bu dinin kaynağı akıl değildir. Ama bu din akıllılar içindir.
Din mantık dini değildir. Din teslimiyet dinidir.
İslam dini akıl dini değildir. İslam dini teslimiyet dinidir.
Herhangi bir şekilde akla uyma, akıl standartlarında kalma iddiasında değildir.
Aklı kenara koymadan, vahye uymadan cennete gidemeyeceğiz.
Ali radıyallahu anh'a mal ederler bu sözü. Din akıllı olsaydı ayağımızın altına, mestin altına mesederdik, üstüne değil falan diye.
Mantıklı insanların yaşadığı dindir ama dinde mantık olmaz.
İslam dini akıl dini değil, nakil dinidir ama akla aykırı değildir.
Bu din akılla değil, Allah'ın emriyledir.
Akılları yok kabul edip aklı yaratanın vahyine teslim olmaktır İslam.
İslam dini akıl dini değildir, akıllıların dinidir diyor. Ve İslamiyet ne diyor? Teslimiyettir diyor. Yani siz ve sizin gibi salaklar olacak ki bizim gibi akıllılar sizin üzerinizden bu dünyada yaşayacağız. Size cenneti satacağız, cehennemle korkutacağız. Karılarınızı elinizden alıp işte ne bileyim badeleyeceğiz, kullanacağız ve paranızı alacağız. Bu dünyada cenneti yaşayacağız ve size cenneti satacağız diyor. Yani çok açık ve net diyor. Diyor ki İslamiyet akıl dini değildir, akıllıların dinidir. Sorgulayan, soru soran insan istemiyor İslamiyet. Teslimiyet istiyor İslamiyet. Bak çok açık söylüyor. Bütün tarikat liderleri bunlar. Bütün cemaat liderleri burada. Sorgulayacaksın. Hani diyorsun ya Allah sana akıl vermiş, fikir vermiş. Bu adamlar akılla fikirle işi yok. Bu insanların istediği tek şey teslimiyet.
Nakit, dolar molar kalmayınca adam, adamlar mecbur kaldı. Döviz büfelerinde altın, gümüş, nakit, dolar molar kalmayınca adamı ulan çabuk bir şeyler yapın, ne yapalım abi, faizleri arttır, iki mi arttıralım, beş, on ne arttırırsanız arttır. Karar alındıktan sonra piyasalarda evet çok ilmi ve gereken bir karar alındı.
Dünyanın en basit işi lan sizin cebinizden gecelere. Şimdi bakın adamlar o kadar bilgiden yoksun ki teknik analiz yapmaktan. Bankaların değeri niye arttı borsada diye sorduğun zaman adam diyor ki işte Türkiye'nin önümüzdeki dönemini falan falan geç onları, palavra onlar. Ne yapacak biliyor musun bankalar? Sen mevduatı yatıracaksın onlara elli, elli beş, altmış diye. Banka akşamleyin alacak o parayı götürüp Merkez Bankası'na ters repo. Yani ona Merkez Bankası ona borç vereceğine banka Merkez Bankası'na borç verecek. Akşamleyin Merkez Bankası diyecek ki elli beş sana altmış vereyim canım kardeşim diyecek. Merkez Bankası'na dert değil ki o faizleri sen ödeyeceksin sen, anladın mı? Ha? Maymun, maymun gözünü açtı. He. Ondan sonra borsada gördüğünüz gibi bankalarımız bir anda değerlendi. Değerlenmedi, tamam mı? Soyulacaksınız. on katı soyulacaksınız. Enflasyonda soyulduğunuz gibi aynı şekilde bütün o vergileri, bankaların akşamleyin park ettiği paraları Merkez Bankası'na ödenecek faizleri, ters repo faizlerini vergilerinizle sizler ödeyeceksiniz. Sizler finanse edeceksiniz canım benim. Canım benim. Ha. Ondan sonra çok da saf ya. Çok da saf. Çok iyi niyetli. Canım benim. Ha, doktorum benim. Doktor olmuş bir de. Ondan sonra <laughs> adamlar
Evet, gördüğünüz gibi olacaklar. Önümüzdeki günlerde çok daha sıkıntılı dönemler girecek ve gerçekten bak bir tane daha var video, onu da size seyrettireyim şimdi.
Bu durum yakın bir zamanda gizli kaldıraç etkisi yaratabilir. Sırf faiz ucuz diye zamanında yeterli nakit akışı sağlamadığı halde alınan konutlarda iflas yaratma riskini arttırmıştır.
Geçen hafta bir bankacıyla konuştum. Bankacının söylediği aynen sizi doğrulamak için söylüyorum. Geçmişte çok insan kredilerin ucuzluğuna güvenerek konut aldı. Ancak TÜİK'in hesaplaması gelirlerini düşük tuttu. O düşük faize rağmen bu krediler ödenmemeye başladı.
Adam yüz lira geliri olsun, kredi de çok ucuz olsun, aldı. Dedi ki ben otuz lira kredi ödüyorum ya ne olacak dedi. Evi aldı. Fakat çocuğunun okul fiyatı arttı. Ekmek arttı. Elektrik arttı. Eğlenme arttı. Aha maaşı o kadar artmadı. Artık o kredi ödeme zor gelmeye başladı. Evi de satamıyor. O iskontoyu da vermek istemiyor. İşte bu gizli kaldıraç. Bir, taşeronları. İki, insanları Allah korusun. Üç, bankaları zor duruma sokabilir. Remzi abi, konuttaki bu durum yakın bir zamanda gizli kaldıraç
Evet. Hani ev kredisi alanlar, ev alanlar artık ödeyemiyor durumda. Bankalar bile şu anda çok zor duruma doğru gidiyorlar. Al- alamıyorlar yani paralarını da. Bakalım ha, bunları dediğim gibi Instagram'da da Instagram'da da beni takip edebilirsiniz.
etkisi bu durum
Instagram'dan da da güzel videolar paylaşıyorum. Gündemde ilgili, sizi ilgilendirecek e, videolar.
yakın bir zaman.
Bak bir tane İstanbul, Kanal İstanbul'la ilgili bir video var. Onu da paylaşayım sizinle, görün bak.
Recep Tayyip Erdoğan Kanal İstanbul üzerindeki arsaları Katar başta olmak üzere Körfez ülkelerindeki yandaşlarına, yoldaşlarına parselledi. Kanal İstanbul yapılmadığı süre içerisinde Körfez'deki bu sermayedarlar Erdoğan'ı artık tehdit etmeye başladı.
Erdoğan'a baskı uygulamaya başladılar. Soruyorlar, ne oldu arkadaş? Bize arsa sattın, milyonlarca dolarımızı aldın ama hala bu arsada oluşacak olan Kanal İstanbul'la bizim bire yüz kazanacak, bire iki yüz kazanacak diye sunduğun hayallerimiz gerçekleşmedi diyorlar. Ben bunu böyle gördüğüm için sadece ve sadece Kanal İstanbul'daki hayalinin gerçekleşmemesi adına Recep Tayyip Erdoğan Kanal İstanbul üzerinde
Evet. Gördüğünüz gibi Kanal İstanbul'da milyarlarca, bakın milyarlarca dolar rant elde edildi. Bununla ilgili mesela size bir tane bugün e, X'te benim bir videom vardı, e, paylaşmıştım. Onunla ilgili bir video var. Bak paylaşayım ben sizinle onu. Dubai'de yaşayan bir diyetisyen evine iki yüz elli bin T L kira ödüyor. Evini gezdiriyor ama baklayı ağzından çıkarıyor. Emlak işi yaptığını söylüyor. Bakın bir diyetisyen düşünün. Dubai'de yaşıyor ama ailesi Türk. Ve bakın nasıl para kazanıyor. Anlatıyor. Bak izle.
Merhabalar. Dubai'de ne kadar kira ödüyorsunuz?
yirmi sekiz bin dirhem ödüyorum aylık.
Evinizi görmemiz mümkün mü?
İftara misafirim var ama bence hızlıca halledebiliriz ev.
Süper, gidelim o zaman. Çok tatlı renklere bayıldım.
Burası benim mutfağım. Ee, akşama iftara misafirlerim var. Soframı da hazırlamıştım. Burası da benim oturma odam. Kitap okuyorum, kahve içiyorum. Ama aslında buranın asıl olayı manzarası. Burası giyinme odam.
Çok güzel.
Seviyorum ev dekorasyon detaylarıyla uğraşmayı, hoşuma gidiyor.
E, ailen peki burada mı yaşıyor yoksa Türkiye'deler mi?
Ailem Türkiye'de.
Ne iş yapıyordun bu arada?
Ben aslında diyetisyenim.
Aa,
<laughs> Ama burada emlak şirketimiz var.
peki son bir sorum olacak.
Tabii.
Bir gününe eşlik edebilir miyim?
Tabii, neden
Emlak şirketi varmış. Yani İstanbul'daki arazileri parsel parsel satıyorlar. Bunun gibi ve bu mesela bu bu tür insanlar Tayyip Erdoğan tarafından görevlendirilmiş insanlar. Gideceksiniz Dubai'ye, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Arabistan'a, oraya, buraya, dünyanın her tarafına, bu Arap ülkelerine genelde gideceksiniz. Size vermiş olduğumuz arazilerden, size vermiş olduğumuz tapulardan orada pazarlayacaksınız diyorlar. Yani senin topraklarını, vatanının topraklarını bir şekilde yabancılara peşkeş çekiliyor. Sen şimdi mesela şey düşünüyorsun. E bu e, Filistin. Filistin ne oldu? Su, İsraillilere toprak sattılar. Satmadılar mı? Adamlar ala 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 İsrail'in bir geçmişini bir oku bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'dan kovalanan, dünyanın bütün ülkelerinden göç etmek zorunda bırakılan e, Yahudiler Filistin gibi bir ülke buluyor ve o ülke aynı bugün Türkiye'nin yapmış olduğu gibi topraklarını Yahudilere satıyor. Ve bugün orada bir Yahudi ülkesi varsa oradaki Filistinlerin geri zekalılığı yüzünden. Adam senin parasını vermiş almış, o toprakta seni tutmak zorunda değil ki. Çık kardeşim toprağımdan diyecek. Ya bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nin on katı büyüklüğünde Türkiye'den toprak satın alınmış ya. Daha bunun ötesi berisi yok be birader. Ya ben konuştuğum zaman ondan sonra vatan haini Murat Özün'ü diyorlar.
Erdoğan.
Karabük Üniversitesi ile ilgili bir daştaş yapmışlar.
Diye mi düşünüyorsun? Tabii ki Karabük Üniversitesi. Kısa dönem öğretim mi yoksa uzun mu? Tabii ki uzun. O zaman Karabük Üniversitesi. Şefkat, sevgi, ilgi, alaka diyorsan tabii ki Karabük Üniversitesi. Hayalin küçük mü, büyük mü? Büyük ise tabii ki seni Karabük Üniversitesi'ne bekliyoruz. Biz çikolata renkli arkadaşlarımız ile farklı eğitim pozisyonları ile seni Karabük Üniversitesi'ne bekliyoruz. Karabük Üniversitesi.
Görüyorsunuz ha bunu, yani anlatıyorum ya, anlatıyorum, anlamıyor musunuz yani?
Zübük kelimesini Aziz Nesin şöyle anlatır. Zübük nedir bilir misiniz? Üstünde haram çul, cebinde haram pul, elinde Kur'an, dilinde yalan. Din istismarı üzerinden siyaset yapan, ahaliyi birbirine düşürüp kırdıran, muhalefet edene dinsiz, imansız, hain yaftası yapıştıran, gözleri fitne fecir okuyan, kurnaz, hileci, sinsi, ahlaksız, vicdansız, riyakar siyasetçi tiplemesidir der. Saygıyla.
Aziz Nesin ya, Aziz Nesin. Fotoğrafını bile çekmiş adamın. Üstündeki elbiseye kadar, ceketine kadar. Daha bugün işte Tayyip Erdoğan neden neden Zübük filmi yasaklandı Türkiye'de? Neden Türkiye'de Zübük e, filmi yasaklandı? Bir düşünsenize. Çok teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için. Sağlıcakla kalın. Her zaman dediğim gibi mutlu kalın, huzurlu kalın, Atatürk'le kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.